Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, bu bölümde de aslında farklı bir şey yapacağız ve elimde olmayan, online olarak okuduğum bir e, manganın incelemesini yapacağım. Zannediyorum pek çok insanın da hoşuna gidebilecek çocukluğumuzun e, çizgi filmi diyebileceğimiz Pokemon mangasının incelemesini yapacağım. E, manganın adı, tam adı Pokemon Adventures. Nasıl bulabileceğinizi de aslında kısaca söyleyeyim. E, Türkçe belli bir bölüme kadar ben bulabildim. E, volüm volüm ilerleyen bir manga. İşte hala güncel olarak devam da ediyor. Hatta işte her oyunla beraber anladığım kadarıyla nesilden nesile ilerliyor manga. Yani ilk başta Red karakterini okuyorken işte bir yerden sonra Red karakteri herhalde kenara çekiliyor. Daha genç başka bir karakter devam ediyor. Red karakteri de bir yandan e, mangada yan karakter olarak yer almaya devam ediyor falan gibi bir ilerleyişi var incelediğim üzere. Ve e, volüm volüm ilerleyen bir manga. İşte her bölümde on dört sayı falan oluyor. Hani ben şu an, ben tamamen bugün başladım mangaya. Ee, daha önce bir kısaca bakmıştım Pokemon mangasına. Birkaç bölüm okumuştum falan ama şimdi sıfırdan başladım düzenli şekilde. altmış altıncı bölüme kadar, yani volüm altının başına denk geliyor galiba. Volüm beş işte altmış beşte falan bitiyor. Volüm altının başına denk geliyor. Oraya kadar Türkçe çevirisi vardı zaten. Birkaç sayıda İngilizce devam ettim. Bunları bulabilirsiniz rahatlıkla. Google'layarak, Google'layarak bulabilirsiniz. Ee, dolayısıyla çok dert etmeyin. Okumak isterseniz bulursunuz. Şimdi ben manganın incelemesine geçiyorum. Ee, öncelikle Pokemon hepimizin küçüklüğünün, yani benim hiç olmazsa benim yaş grubum için doksanlarda doğan gençlerin küçüklüğünün çizgi filmidir ve çizgi dizisidir aslında. Animesidir. Animede bir tür çizgi dizi türüdür aslında vesaire falan. Bu tartışma tabii alevli bir tartışma, girmenin hiç lüzumu yok. Ee, şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben Pokemon çizgi dizisini böyle küçükken bayılırdım. Gerçekten bayılırdım ve çok izlerdim. Dolayısıyla hayrandım. İşte hatta on yaşıma bastığımda bir Pokemon'um olacak falan sanıyordum. Ee, öyle başlar ya, on yaşına başladığında Ash bir tane Pokemon alır falan. Dolayısıyla çok inanıyordum. Olmadı. Vermiyorlar abi. Bak dokuz yaşında falan varsa izleyen yok abi öyle bir şey. Artık gerçi inanmıyordur gençler diye düşünüyorum ama. Ee, neyse. <clears throat> Şimdi Red karakteri var burada. Ash yerine Red karakteri var. Ve Red karakteri bizim Ash gibi mal değil. Bizim Ash hıyar. Bizim Ash yok Pokemon'unu salar. Yok gider dandik dandik Pokemon'ları yakalar. Çok güçlü Pokemon'ları yakalamaz. İşte savaşlarda adam ateş Pokemon'u atar. Ash gider çimen atar. Ne bileyim adam su Pokemon'u atar. Ash gider Charizard atar falan. Böyle Pokemon'larını eğitemez falan. Hakikaten yani Fatih Terim gibi bir adam Ash bir anlamıyla böyle Pokemon'larına sürekli gaz veren, hadi aslanım, koçum, yürü be diyen, yani Fatih Terim'e hakaret etmek anlamında söylemiyorum ama teknik değil e, gazla Pokemon'larını çalıştıran bir antrenör ve bunun yanında da mal. Dümdüz mal yani. Böyle ben çok hatırlıyorum, deliriyorduk yani. Adam su Pokemon'u atıyordu, Ash gidiyor Charizard. Hadi bakalım. Ya salak mısın oğlum? Adam senden önce atmış zaten. Niye gidip Charizard atıyorsun ya? Hasta herif, manyak. Böyle bir adam. Ash böyle bir adam diyorum. Aksine Red böyle bir adam değil. Çok kaliteli bir insan. Çok kaliteli bir Pokemon antrenörü. Güzel Pokemon bulduğunda affetmiyor, yakalıyor. Bölümler hızlı akıyor. Mesela manga çok hızlı akan bir manga. Bu arada çizimlerine ve e, yazarına çizerine değinmedim. Yazarı çizeri tanımıyorum ben. Yani mangakasını. Zaten tanım, çok mangaka da tanımadığım için çok bir önemi yok. Ee, bunun dışında çizimleri de güzel, anlaşılır. Bir manga için yeteri kadar detaylı, çok da gözü yormayan. Bazı mangalarda böyle anlayamazsınız. İşte oradan alev topu gelir, oradan ışın gelir falan. Böyle ne oluyor çok anlayamazsınız. Bu öyle değil. Daha rafine, daha anlaşılır bir manga. Ee, yani manga tarzına alışmamış insanların da okuyabileceği tür bir manga. Neyse. Karakterimiz de işte üç tane ana Pokemon'la başlıyor aslında. Hani bir şekilde çocukluğundan beri beraber olan bir Poliwrath'ı var. Ash gibi Pikachu ile başlamıyor tam. Sonra profesörden bir tane Bulbasaur alıyor. Ve bir de Pikachu yakalıyor. Ve ardından işte başka Pokemon'lar da yakalıyor falan. Pokemon'ları değişecektir dediği tahmin ediyorum bir yerden sonra ama bu üçlü kalacaktır diye düşünüyorum. Belki de değişmez, hepsi kalır bilmiyorum ama spoiler olmasın, gerisindeki Pokemon'larını söylemeyeyim. Bunlar zaten ilk iki üç bölümde yakaladığı, ettiği Pokemon'lar. Ve gerçekten çok hızlı akan bölümleri var. Zaten bölüm adlarına bakarsanız işte efsanevi Pokemon'ları daha böyle başında görüyor. İlk kazandığı, katıldığı turnuvayı kazanıyor. Mesela Ash Keko'su hiçbir şey kazanamadı yani. yirmi dört sezondur izliyor insanlar. Bir Portakal Adaları'nda bir şeyler kazandı. Bir ufak bir turnuva kazandı galiba. Başka hiçbir zaferi yok Ash'in. Bu öyle değil abi. Daha ilk katıldığı turnuvayı patır patır kazandı. Roket takımının başkanını yendi.
Falan. Yani bunlar da spoiler değil çünkü şey zaten hani bu kadar da yani ilk başta anlıyorsunuz patır patır kazandığını. Çünkü bayağı şey yani çok güçlü bir Pokemon antrenörü olarak izliyorsunuz ve bence şey çok hoş. Mesela animede bazı sorular cevaplanmıyordu Pokemon dünyasında. Şimdi Pokemon dünyasında e, oyunlar var. İlk önce oyunlarla başlıyor. Pokemon Green ve Pokemon Red diye işte iki tane oyun var. Bunlarla başlıyorsunuz. Ve bu oyunlarda da aslında şey gibi hani bir Pokemon mangası varmış da sanki onun oyununu yapmışlar gibi bir evren anlatıyor size. Yani aslında ilk önce oyun ortaya çıkıyor ama mantık olarak şunu söylüyor. Hani biz bunu oyunlaştırdık. Oyun hali bu zaten doksanlarda yapılmış oyunlar. Fakat aslında bu Pokemon'lar hayat yani hayvanlar yok dünyada. Hayvan diye bir şey yok. Hayvanlar yerine Pokemon'lar var. Bunlar yakalanabiliyor. İşte ne bileyim elektrik e, üretimi yapan insanların böyle elektrik Pokemon'ları oluyor. Onlarla işte jeneratör yapıyorlar. Bilmem ne yapıyorlar. Ne bileyim ya herkesin mes- her meslek grubunun kendisine yardım edebilecek Pokemon'ları oluyor ve bir şekilde hani bir teknolojik gelişme gibi ya da doğayı ehlileştirmek gibi Pokemon'ları ehlileştirerek medeniyetin gelişimine katkıda sunuyorlar. Hani şey falan yazıyor işte, çiftçilik yapanlar bir tane muk besler. E, bu Pokemon Muk, hani Pokemon oyunlarındaki mesela Muk'un e, şey künyesi gibi bir şey vardı. Orada yazan yazıyı söylüyorum. Yani hatırladığım kadarıyla söylüyorum. İşte çiftçilik yapanlar muk besler. Muk'un arkasında bıraktığı e, parçacıklar işte bitkilerin gelişimine gübre olarak kullanılabilir falan gibi böyle. Yani Pokemon'ların olduğu, hayvanlar yerine Pokemon'ların olduğu ve bunların hayatın çok içinde olduğu bir dünya düşünün. Ve antrenörlük de çok yaygın değil aslında. Yani herkes antrenör değil. İşte bazı insanlar antrenör. Böyle normal insanlar çiftçi mifçi falan takılıyorlar. Köylü var, işte beyaz yakalı var, işçi var. Yani bir de antrenörler var. Bunlar da para kazanmak zor antrenör olarak. Yani e-sporcu gibi düşünün abi ya da sporcu gibi düşünün dümdüz. Hani bu işten para kazanman zor bir şey. Tamam herkesi dövebiliyorsun da hak var, hukuk var, polis var. Yani öyle gideyim ben Pokemon'um çok güçlü, sizi yeneyim, şeyinizi alayım yok. Bir medeniyet var orada gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla bu evreni anime çok iyi yansıtamıyordu. Biz animede işte eş parayı nereden buluyor, işte başka sorunlar nasıl çözülüyor falan konularını çok net anlamıyorduk bana kalırsa. Ben mangada daha çok tatmin oldum. Pokemon'ların ve Poketoplarının üstünün açık olması, işte Poketoplarına Pokemon'un girişini açıklayan meseleler bile yani daha teknik detaylar daha iyi anlatılmış gibi geldi bana. Pokemon'ların ölümü vesairesi de var. Hatta bazı sahnelerde böyle birkaç sahne var. Aa, Pokemon dümdüz kesiyorlar böyle. Pokemon ortadan ikiye bölünüyor, ölüyor falan. Ee, daha hırçın, daha Realistik demeyeceğim ama bence daha iyi bir, yani daha iyi bir evren kurgusuyla yapılmış bu. Dolayısıyla okurken daha çok heyecanlanıyorsunuz. Daha çok e, o dünyayı daha hissediyorsunuz. Çelişkinin olmadığı, daha az çelişkinin olduğu bir evren olduğunu ben düşünüyorum mangasının animesine göre. Ee, böyle ya bence Pokemon seven bir insan için mutlaka okunması gereken bir manga. Hani hiç olmazsa bir yere kadar okuyun. Orada nasıl işlediğini görün olayların. Hani ben şeyimdir işte ilk nesil Pokemon izleyicilerindendir. Yani sonrasında sıkılmışımdır. Herkes gibi o sonradan çıkan Pokemon'lar çıktı, olay bozuldu falan demiyorum ama benim adıma hani yani bunun normal bu. Daha sonra Pokemon'lar çıkması normal. Sonuçta bu sektör gelişiyor vesaire. Hani ben ikinci, üçüncü nesil, üçüncü nesilden sonrasında biraz soğudum. O aralar biraz yaşlandım, büyüdüm tabii. Belki de o yüzdendir ama böyle e, Pokemon mangası bence animesinden daha güzel. Yani bence bir manga olarak e, puanlarsak, hani daha önce ne kadar manga okudum? Çok okudum ya. Ben online falan çok okuyorum manga. Elimde o kadar manga yok ama yani online olarak çok oku- okuyorum gerçekten. Bence iyi manga ya. Hani Pokemon'u sevmesem yine de beğenir miydim? Pokemon denen şeyi küçükken izlememiş olsak, hani sıfırdan böyle bir şey var deseler beğenir miydim? O zaman Pokemon'ları tanımazdım. Derdim ki bu ne garip garip yaratıklar var falan diyebilirdim belki ama yani Pokemon dünyasını bilip üzerine okuduğum zaman bence on üzerinden yani dokuzluk manga ya. En azından dokuzluk manga. Evet. O zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için.